Evet arkadaşlar, dernek başkanlarımızı yerinde tanıyoruz. Nasıl ama?
Evet, çok güzel.
Dernek başkanlarımızı hep dernekte görüyoruz, konuşuyorlar, güzel anlatıyorlar. Hepsi de hayırsever iş adamlarımızdır. Ama bir de diyoruz ki bunlar ne iş yapıyor, gidip yerinde görelim. Ramazan Yıldırım, Adıyaman Gerger Merkez Koşarlar Köyü Dernek Başkanımız. Kapalı Çarşı'da e, Mercan Kapısı değil mi burası?
Evet, Mercan Kapısı. Tırcılar Sokağı.
Tığcılar Sokak, ne handı burası?
Evet. Yaldızlı Han.
Yaldızlar. Çok eski esnaf. Yani belki çocukluğundan beri buradasın.
Evet, on iki yaştan beri buradayım.
Bak gördün mü? on iki yaşından beri burada esnaf. Gördüğünüz gibi Gaziantep'ten gelen orijinal kasaları buradaki bu piyasadaki esnaflara satıyordu. Ama öncelikle şunu sormak istiyorum. Şimdi Ramazan Yıldırım nasıl başladı, e, kimdir, nasıl geldi bir de onu öğrenelim.
Emin abi önce Adıyaman'dan buraya geldik. on iki yaşındaydım. İlkokul işte dörde falan gidiyordum. Buraya geldik işte. Ondan sonra burada kaldık. Tekstilde çalıştım.
Buraya derken yani İstanbul'a geldi.
Yani ben İstanbul'a geldim. Mercan'a. Mercan'da eskiden burada tekstilciler vardı.
Evet.
Tekstil işinde çalıştık ufakken, çocukken. Ondan sonra askere gittik. Askerden sonra işte bu işe başladık. Yani yaklaşık e, bu işi benim bir tane arkadaşım vardı Sivaslı.
Nasıl buldun bu işi? Nasıl oldu da başladın yani?
Genelde onlar Sivaslar yapıyor. O tavsiye etti. Dedi ki böyle bir iş yaparsan dedi başarılı olursun dedi. Biz de böyle bir işe girdik. Çok şükür yani yaklaşık e, yirmi yedi senedir bu işi yapıyorum çelik kasa.
Evet.
Gaziantep'te getiriyoruz. Yani Gaziantep'te e, ambarla geliyor İstanbul'a. Ondan sonra bize kamyonda köşeye bu hanın önüne geliyor. Oradan da işte e, Topkapı'da depomuz var. Oraya indiriyoruz. İşte sattıkça buraya getiriyoruz. Ee, gelen esnaflar işte kasaları işte bu kasaları alan arkadaşlar da kimi kuyumcu, kimi dövizci, tabii kimi evine alıyor. Yani adamın üç beşi varsa adam sağlamda tutmak istiyor.
Peki Ramazan Yıldırım kaç çocuk babası?
beş.
Beş.
beş tane çocuğum var. Bir tane kız, dört tane de erkek.
Küçük olan mı kız?
Ee, yok, e, en ufağı erkek, e, en büyük kız.
Evet.
Ee, üç tanesini evlendirmişim. İki tane de bekar var.
Üç tane.
Şu anda bir tane de askerde.
<laughs>
O da askerde geldiği zaman onu da evlendirmeyi düşünüyoruz inşallah eğer kısmetse.
Peki çocuklar ne yapıyor? Onlar da bu işte senin yanında olan var mı?
Ee, çocuklar şu anda askere giden e, kuyumcu işinde çalışıyordu.
Evet.
Benim bir tane öbür çocuğum da onu kapalı çalıştı, o da yine döviz işinde çalışıyor.
Çok güzel.
Ondan sonra ilk, öbür ikisi de Osman Bey'de kendi işleri yapıyor. Döviz işiyle uğraşıyor onlar da. Osman Bey'de işte
Yani senin yanında yani Osman Bey'deki şeyde duruyor.
evet Osman Bey'deki büroda duruyor. Onlar işte uluslararası para transferi. Yani her ülkeye örnek veriyorum Amerika, Nijerya, yani hangi aklına hangi ülkeye gelirse.
Bence gidip orada öğrenelim.
Evet. Onu orada anlatalım öyle.
Gidip oraya, oraya, oraya gidelim. Hadi gidelim baba.
Tamam olur. <laughs>
Onu da orada öğrenelim. <laughs> Kapalı çarşı. Çarşı kapalı. Kapalı çarşıya giden yol.
Nasıl bey, hayırlı akşamlar. Bu da bizim yönetimimizde. Yaz Gold.
Yavuz Gold. Baksana sokak ne kadar güzel görünüyor.
Evet, tabii tabii.
Bak bak ışığa bak.
Aynen aynen. Eski anlamız ya.
Buradan aşağı. Ay ya.
Dur dur gel. Başlatıyor mu? Başladı mı? Evet başkan, geldik Osman Bey. Halaskargazi Caddesi.
Hoş geldin. Ee, şimdi Ramazan'da.
Karşıda Ramada Atölye var değil mi burası?
Şimdi içeri gireceğiz.
Evet.
Ondan sonra gereken şeyleri ben burada şey yapmak için e, e, çocuk size anlatsın.
Hayırlı uğurlu olsun. Senin çocuklar burada.
E, burada hepsi.
Ee, ben bir iki soru da onlara sorarız.
E, onu sor.
Onu tanıyabilir miyim seni?
Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Yasin Yıldırım.
Evet.
Şu an burayla ilgileniyorum iş olarak.
Burada ne iş yapılıyor? Ne yapılıyor burada? Nasıl?
Yurt, dışı, yurt dışına para transferi yapıyoruz veya yurt dışından gelen paraları veriyoruz. Yani işimiz bu yani.
Yurt dışında hangi ülkeler var burada?
Dünyada bütün ülkelere gönderiyoruz.
Dünyadaki bütün ülkelere para transferi yapılıyor.
Tabii tabii tabii. Evet, hepsini yani.
Bu e, para transferi artık bu marka adı altında, Western Union adı altında
Tabii tabii zaten ve Amerikan Bankası zaten.
banka, evet.
O sağlıyor zaten kaynağı bize.
Evet. Siz burada ayrıca e, döviz şeyle satılıyor mu yoksa sadece işin
Para transferi için yapıyoruz bunu yani. Ayrıyetten yapmıyoruz. Sadece para transferleri olduğu zaman döviz yapıyoruz.
ha döviz alıp satma yok.
Ee, tabii tabii yani adama dolar gelmiş orada dövizini bozabiliyoruz yani.
Ama ben ayrıca gelip burada kendim,
Ayrıca yok, hayır, ayrıca bozamıyoruz yani.
değil mi? O var.
Sadece para transferlerinde para bozabiliriz yani.
Sadece para transferi.
Evet evet.
Ne kadar oldu buradasınız?
dört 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 sene oldu.
dört dört beş seneye yakın yani.
dört beş sene yakın, doğru.
Evet evet evet. Çünkü önceden daha aşağıdaydık biz, Harbiye'deydik. İki sene önce biz buraya geldik. Önceki şubemiz Harbiye'deydi.
Ha önceden buraya yeni geldiniz iki sene oldu.
Evet evet önceden Harbiye'deydi.
Ha dört beş senedir bu.
Tabii tabii dört beş senedir bu işi yapıyoruz, iki senedir biz buradayız.
Ha, memnun musunuz? Nasıl işler?
Tabii tabii şu an iyi. Ya eskisi kadar olmasa da şu anda yine iyi.
Yine de iyi iş.
Elhamdülillah yani.
Çok güzel. Bir de diğer bir oğlum daha vardı. O da mı buradaydı?
O yok burada şu an.
O şu an burada yok.
Ha, ha.
Yok. Gezmeye gitmiş.
Tamam. <laughs> Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Şöyle bir bakalım hatta bakın.
Ha bak gerek.
Ya saçma saçma. Vallahi bu ne amına?